İhtiyaç duyduğumuz bu coğrafya. Sanat bence bu anlamda rolünü oynayabilirse barış adına çok etkili olabileceğine inanıyorum. Çünkü sanat aynı zamanda düşüncenin tezahürü olarak da algılanabilmeli. Hele bu çok dilli ise çok daha anlam kazanıyor. Evet, bizim coğrafyamız aynı zamanda çok dilli bir coğrafyadır. Dolayısıyla çok dilli olması barışı, barış mücadelesini ve sanat eserlerini çok daha anlamlı kıldığını ifade etmek zorundayım. Barıştan korkulmuştur. Bakın, dünyanın neresinde olursa olsun savaşı yürütenler, daha doğrusu ucube iktidarlar, dikta rejimleri her zaman için barış sözcüğünden korkmuşlardır. Şener abi söyledi. Evet, bundan yıllar önce, 20 yıl önce yaptıkları o şarkıda aşiti sözcüğü geçti. 40 yıl değil mi? Pardon. Ben 20 yıl, 30 yıl öncesine gidiyorum. Ama o zaman da hakikaten aşiti sözcüğü geçtiği için sanatçıların nasıl hedef haline getirildiğini ben biliyorum. Melike'nin sürgüne gitmesinin bir nedeni de budur arkadaşlar. Yani tek bir sözcük kullanmış olması. Bu coğrafyada, bu topraklarda bin yıllardır yaşayan insanların, halkların kendi dilinden barış demesi ne yazık ki hep suç sayılmıştır. Bir şey ifade edeyim ki bugün aslında bu suç işlenmeye devam ediyor. Çünkü hala barış sözcüğü ve barışın kendisi bu ülkede, bu topraklarda suç nedeni olarak görülebiliyor. Çünkü hala barışı savunan insanlar yargılanabiliyor arkadaşlar, cezalandırılabiliyor. Ben geçen yıl 1 Mayıs'ta yaptığım konuşma son derece bir barış konuşmasıydı. Ama barışı konuşmak hala bu ülkede suçtur. Dolayısıyla bu ülkede hala ileri demokrasi adına hepimizi bir aldatmacanın parçası haline dönüştürmeyenlere karşı ve onlara inat barışı savunmalıyız. Barışın arkasında durmalıyız. Buna ihtiyacımız var diyorum. Ve son olarak da Melike burada yok ama ben onun görevini yerine getireyim. Şener abi gel. Gel abi. Hocam gel. Çünkü biz hakikaten, hocam gel.
Uygur hocam.
Gelin şöyle. Emeği geçen Latif Hoca. Evet, herkes gelsin. Bizim topraklarımıza, coğrafyamıza bu eseri kazandırmış kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ve belediyemiz bence Kenan Başkan da hakikaten böyle bir eserin ev sahipliği adına çok önemli ve çok değerli çalışmalar yürüten biri olduğunu düşünerek hepsine